Her gün binlerce maske takıyoruz. İş yerinde birisi oluyoruz, ailede bambaşka biri, arkadaşlarımızla tamamen farklı bir kişiliğe bürünüyoruz. Jung bu maskelerin tamamına persona adını vermişti. Çünkü bunlar gerçek benliğimizi gizleyen, toplumsal beklentilere uygun yaratılmış sahte kimliklerdi. Ama hiç merak ettin mi bu maskeler altında kim var? Çoğu insan bu sorudan kaçar çünkü cevap rahatsız edici. Maskeler altında yorgun birisi var, mükemmel olmaktan bıkmış birisi, sürekli yeterli değilim hisseden birisi saklanıyor ve bu kişi aslında senin en gerçek halin. İnsanın en büyük hatası olmadığı biri gibi görünmeye çalışmasıdır ve bugünkü teknik tam da bu hatayı düzeltmek için tasarlandı. 5 adımda gerçek benlikle buluşacaksın ve her adım seni biraz daha derine götürecek. Birinci adımda hazırlık yapacaksın ve bu hazırlık sırasında zaten ilk direnişinle karşılaşacaksın çünkü zihni maskelerini bırakması konusunda ikna etmek kolay değil. İkinci adımda gerçekleri yüksek sesle söyleyeceksin ve bu adımda çoğu kişi sesinin titrediğini fark eder. Üçüncü adımdaki en kritik nokta burası, kendini olduğun gibi kabul edeceksin ve bu adımda çoğu insan ağlar çünkü hayatında ilk kez koşulsuz sevgiyle tanışır. Dördüncü adımda o kabulü bedeninde hissedeceksin ve bedenin bu yeni durumu öğrenmesi zaman alacak. Beşinci adımda ise yeni benliğinle tanışacaksın ve bu tanışma hayatının geri kalanını değiştirecek. Bu sadece bir teknik değil, bir bireyselleşme yolculuğu ve her bireyselleşme yolculuğu cesaret ister çünkü bilinmeyene doğru adım atmak demektir. Jung'un dediği gibi, kim içe bakmaya cesaret ederse uyanır ve bugün sen uyanacaksın. Şimdi büyük bir aynanın karşısına otur, sadece yüzün değil tüm bedenin görünsün çünkü bugün gölgenle tam anlamıyla yüzleşeceksin. Gölge, kabul etmediğin yanların, reddettiğin özelliklerin, bastırdığın duyguların toplamıdır ve herkesin bir gölgesi vardır. Mükemmel görünen insanların gölgeleri daha da karanlıktır çünkü o kadar çok şeyi bastırmışlardır ki gölgeleri neredeyse onları yönetir hale gelmiştir. Zamanlayıcıyı 10 dakikaya ayarla çünkü bu süre kendini tanımanın ilk kapısı olacak ama dikkat et, ilk ve en önemli kural şu: kendini hiçbir şekilde düzeltme. Duruşun nasılsa öyle kalsın, saçın dağınık mı olsun, yüzün yorgun mu o da olsun, omuzların çökmüş mü hiç doğrultma. Çünkü bu tekniğin amacı mükemmel görünmek değil, gerçekle yüzleşmektir.
Gerçek her zaman kusurludur, her zaman dağınıktır, her zaman insan boyutundadır ve bugün o insan boyutuyla tanışacaksın. Kusursuzluk insani değildir ve bugün insani olanla, gerçek olanla, otantik olanla tanışacaksın. O yüzden maskelerini çıkar, performansını bırak, sadece sen ol çünkü bu aşamada çoğu insan derin bir rahatsızlık hisseder. Yıllardır görmek istemedikleri kendileriyle karşılaşırlar ve bu karşılaşma korkutucu olabilir ama dayanmalısın çünkü asıl değişim bundan sonra başlıyor. Aynaya bakarken fark edeceksin ki o yorgun yüz, o çökmüş omuzlar, o belirsiz bakış aslında senin en dürüst halin ve dürüstlük her zaman iyileşmenin başlangıcıdır. İlk birkaç dakika belki hiçbir şey hissetmeyeceksin. Sadece garip bir duraksama yaşayacaksın ama sonra bir şeyler değişmeye başlayacak. Sanki karşındaki kişiyi tanıyorsun ama tanımıyorsun da. Bu çok normal çünkü yıllardır o kişiyi görmezden geldin. Onu saklamaya çalıştın, onun yerine başka birini oynamaya çalıştın. Şimdi onunla yeniden tanışma zamanı ve bu tanışma biraz acı verecek çünkü göreceğin kişi senin hayalindeki mükemmel sen değil, gerçek sen olacak. O kişi bazen çaresiz hisseder, bazen öfkelenir, bazen kendinden nefret eder, bazen kaybolmuş gibi hisseder ama o kişi gerçek ve gerçeklik her zaman güzellikten daha değerlidir. Gerçeklik yaşanabilir, güzellik sadece hayal edilebilir ve sen bugün yaşanabilir olanı, gerçek olanı seçiyorsun. Bu noktada zihnin seni durdurmaya çalışacak. Bu saçmalık diyecek ya da zamanını boşa harcıyorsun diyecek. Çünkü ego bu tür dürüstlük momentlerinden çok korkar. Ego maskelerle yaşar, performanslarla beslenir, onay ile güçlenir. Ama sen şimdi bunların hepsini bir kenara bırakıyorsun ve bu onu korkutuyor. Şimdi en zor kısım geliyor çünkü normalde kendine hiç söylemediğin cümleleri yüksek sesle ifade edeceksin. Dile getirilmeyen şeyler ruhu hasta eder ve bugün o hastalığı iyileştiriyorsun. İlk cümle, yoruldum de, sessizce değil, yüksek sesle söyle. Çünkü bu kelimeler ağzından çıkarken yıllardır taşıdığın yorgunluğu fark edeceksin. Sadece fiziksel değil, ruhsal yorgunluğun da var olduğunu, her gün başkalarını memnun etmeye çalışmanın, sürekli güçlü görünmeye çalışmanın, hiç durmadan koşmanın, hiç şikayet etmemenin ne kadar yorucu olduğunu anlayacaksın. Bu yorgunluk senin suçun değil, modern dünyanın bir sonucu çünkü sürekli aktif olmamız, sürekli üretken olmamız, sürekli pozitif olmamız bekleniyor.
Ama insanlar makineler değil, ara ara yorulurlar, ara ara durmak isterler, ara ara hiçbir şey yapmak isterler ve bu çok normal. Yoruldum derken o normalliğe izin veriyorsun. İkinci cümle, korkuyorum de ve korkularını adlandır çünkü başarısız olmaktan korkuyorsun, sevilmemekten korkuyorsun, yalnız kalmaktan korkuyorsun, yetersiz görünmekten korkuyorsun, reddedilmekten korkuyorsun. Korkularımız büyümemizi engelleyen zincirler ama bu zincirler ancak görüldüğünde, adlandırıldığında çözülür. Her korku söylediğinde biraz daha hafifleyeceksin çünkü karanlıkta saklanan her şey aydınlığa çıktığında gücünün yarısını kaybeder. Korku normal bir duygu, utanılacak bir şey değil ve sen korkularınla birlikte var olabilirsin. Korkusuz olmak zorunda değilsin, cesur olmak yeterli ve cesaret korku olmasına rağmen harekete geçmek demektir. Korkularını kabul ettiğinde onlardan güç alabilirsin çünkü korkularımız aynı zamanda değer verdiğimiz şeyleri gösterir. Üçüncü cümle, kendimi boş hissediyorum de ve bu cümle belki de en zor olanı çünkü modern hayat sürekli dolu görünmemizi söyler. Sosyal medyada mutlu görün, işte başarılı görün, arkadaşlarınla enerjik görün, evde huzurlu görün ama gerçek şu ki bazen kendini çok boş hissediyorsun ve bu çok normal. O boşluk bir eksiklik değil bir fırsat, doluluktan önceki hazırlık anı, yeni şeylerin girmesi için eski şeylerin çıktığı an. Bazen boş hissetmek, gerçek anlamları bulmak için gerekli olan temizlik zamanıdır. O boşlukta oturabilirsin, onunla arkadaş olabilirsin çünkü boşluk aslında sonsuz potansiyel demektir. Boş bardağa su doldurabilirsin ama dolu bardağa bir şey daha koyamazsın. Ve şimdi en kritik nokta geliyor, çoğu insanın duraksadığı nokta ve şu anda bunu düzeltmek istemiyorum. De çünkü bu cümle çoğu insanın ilk kez duraksadığı yer. Tüm hayatımız daha iyi olmaya çalışmak üzerine kurulu. Sürekli kendimizi geliştirmeye, değiştirmeye, iyileştirmeye, optimize etmeye odaklanırız. Sürekli hareket halinde olmamız gerektiğini düşünürüz. Ama gerçek değişim kabulle başlar, direnişle değil. Bu cümle seni özgürleştirecek. Çünkü ilk kez kendine şu izni veriyorsun. Şu anda bu halde olmama izin var, mükemmel olmama izin var, insan olmama izin var, yorgun olmama izin var, korkulu olmama izin var, boş hissetmeme izin var.
Bu izinler devrimci, çünkü yıllardır kendine vermeyi reddettiğin izinler bunlar. Bu cümleyi söylediğinde içinde bir şeyler çözülecek çünkü yıllardır taşıdığın sürekli daha iyi olmak zorundayım yükü hafifleyecek. İlk kez hiçbir koşul olmadan var olma hakkını kendine tanıyorsun ve bu hak seni bambaşka bir yere taşıyacak. Çünkü artık kendini sürekli değiştirmeye çalışmaktan çok kendini anlamaya odaklanabilirsin. İşte şimdi o kritik an geldi. En zor kısım ve bu tekniğin kalbi. Aynaya bakıp fısıldıyorsun. Beni sevmem için değişmek zorunda değilsin. 30 kez tekrar edeceksin bu cümleyi ve bu 30 tekrar hayatını değiştirecek. Sesin kırılabilir, titremeye başlayabilirsin, ağlayabilirsin ama devam et. Çünkü en derin yara kendimizi reddettiğimiz yerdedir ve bugün o yarayı iyileştiriyorsun. Bu noktada çoğu insan ağlıyor çünkü hayatında ilk kez kendini kusursuz, başarılı, güçlü, zeki, güzel olmak zorunda hissetmeden kabul ediyor. İlk kez koşulsuz sevginin ne olduğunu anlıyor. Anne sevgisi bile genellikle koşullu çünkü iyi çocuk ol ki seni seveyim der. Arkadaş sevgisi koşullu çünkü eğlenceli ol ki seninle takılayım der. Romantik sevgi koşullu çünkü güzel ol, sadık ol ki seni seveyim der. Ama sen şimdi kendine hiçbir koşul koymuyorsun. Beni sevmem için değişmek zorunda değilsin. Bu cümle zihnini yeniden programlıyor çünkü her tekrarda bu cümlenin gücünü hissedeceksin. Her tekrarda içindeki o sert, acımasız, sürekli eleştiren sesin yumuşadığını fark edeceksin. O ses yıllardır yeterli değilsin, daha çok çalış, daha iyi ol, daha güzel ol, daha akıllı ol diye bağırıyordu ama şimdi o ses susturuluyor. Sevgi anlamak demektir ve bugün kendini anlıyorsun. Kusurlarınla, korkularınla, boşluğunla, yorgunluğunla, tüm çelişkilerinle, tüm karmaşanla hepsini anlıyor, hepsini kabul ediyorsun ve bu kabul senin için devrimci çünkü ilk kez kendini yargılamadan görüyorsun. İlk birkaç tekrarda belki garip gelecek, sanki yalan söylüyormuşsun gibi hissedeceksin çünkü yıllardır aklın şartlı sevgiyle programlanmış. Ancak başarılı olursam severim kendimi, ancak güzel olursam severim, ancak mükemmel olursam severim. Ama sen şimdi o programı değiştiriyorsun. Olduğum gibi seviyorum moduna geçiş yapıyorsun. 5. tekrarda sesinin yumuşadığını fark edeceksin.
10. tekrarda bir sıcaklık hissedeceksin. 15. tekrarda belki gözlerin dolacak. 20. tekrarda içsel sesinin tonunun tamamen değiştiğini göreceksin. 25. tekrarda derin bir rahatlama gelecek. 30. tekrarda ise belki de hayatında ilk kez gerçek huzuru tadacaksın. Çünkü 30 kez söylediğinde içinde bir şey kalıcı olarak değişecek. Yıllarca süren iç savaş durulacak ve ilk kez gerçek barışı hissedeceksin. Bu barış başkalarından gelen onayın verdiği o geçici rahatlama değil. Bu kendi içinden gelen, kimsenin alamayacağı, hiçbir başarı veya başarısızlığın etkileyemeyeceği saf bir barış. Bu barışın tadını aldığında anlayacaksın ki aslında aradığın şey hep içinde varmış, sadece görmeyi reddediyormuşsun. Bu 30 tekrar sırasında zihnin seni durdurmaya çalışacak. Yeter artık, saçmalık bu diyecek ya da kimse duymayacak değil mi diye endişelendirecek ama sen devam et çünkü bu 30 tekrar senin özgürlük ilanın. Her tekrarda biraz daha özgürleşiyorsun, biraz daha gerçekleşiyorsun. Şimdi dördüncü adım, gözlerini kapat ve kendine sarıl. Teşekkür ya da hayal kurma yok, sadece sessizlik ve kucaklama. Bu an bedenin öğrendiği an, bu bir zorbalık değil, bu bir şefkat eylemi. Beden ruhun evi değil, ruhun kendisidir ve şimdi o ruh kendini sevgiyle kucaklıyor. İlk kez kendine şiddetsizce davranıyorsun. İlk kez kendini cezalandırmıyorsun. İlk kez kendini suçlamıyorsun. Bu sarılış başkalarından aldığın sarılışlardan tamamen farklı çünkü hiçbir beklenti yok, hiçbir koşul yok. Sadece var olduğun için sarılıyorsun kendine. Bu sarılış seni seviyorum çünkü başarılısın değil, seni seviyorum çünkü varsın diyor. Bu fark çok büyük çünkü varlığın bile yeterli bir neden olduğunu kabul ediyorsun. Bedenin bu yeni durumu öğreniyor çünkü yıllardır daha iyi olursam o zaman kendimi seveceğim döngüsünde yaşadın. Her başarısızlıkta kendini cezalandırdın, her hatada kendini eleştirdin, her kusurda kendini reddetti ama şimdi o döngü kırılıyor çünkü kendini hiçbir koşul olmadan seviyorsun. Sessizlikte kal, bu dönüşümün anı çünkü eskiden kendine karşı sert olan sen şimdi şefkatli. Eskiden sürekli eleştiren sen şimdi kucaklıyor. Eskiden hiçbir zaman yeterli bulmayan sen şimdi olduğun gibi yeterlisin diyor. Bu sarılış sırasında belki ağlayacaksın, belki derin bir rahatlama hissedeceksin, belki de sadece garip bir huzur yaşayacaksın. Her ne hissedersen hisset, o duygu doğru çünkü senin duygun ve sen artık duygularını yargılamıyorsun. Bu noktada fark edeceksin ki kendini kabul etmek aslında kendini sevmekten daha derin bir şey. Kabul sevgiden önceki adım çünkü sevmediğin şeyi kabul edebilirsin ama kabul etmediğin şeyi sevemezsin.
Ve bugün kendini tam anlamıyla kabul ettin, hiçbir ama koymadan, hiçbir koşul eklemeden. Bu sarılış ne kadar sürerse sürsün, o zaman senin zamanın. Acele etme, çünkü bu an hayatının geri kalanını değiştirecek olan an. Bedenin öğreniyor ki sert olmana gerek yok, mükemmel olmana gerek yok, güçlü görünmene gerek yok, sadece insan olmana izin var. Beşinci ve son adım, yeni benliğinle tanışma zamanı geldi. Yıllarca kişisel gelişimle uğraşan pek çok insan, üçüncü adımdaki o 30 tekrarı tamamlayamıyor. Çünkü o cümle tüm ego yapısını sarsıyor. Ego sürekli daha iyi olmaya, daha başarılı olmaya, daha mükemmel olmaya odaklanır ama o cümle egoyu susturuyor. Beni sevmem için değişmek zorunda değilsin demek, egonun tüm projelerine ihanet etmek demektir. Ama sen söyledin, 30 kez tekrar ettin ve şimdi şunu fark ediyorsun. İlk kez başka biri olmak zorunda olmadığımı hissettim. Bu his devrimsel çünkü hayatında ilk kez performans yapmıyorsun, ilk kez rol yapmıyorsun, ilk kez sadece sen oluyorsun ve bu senlik yeterliymiş meğerse, hatta çok güzelmiş. İşte gerçek kabul burada başlıyor. Bu kişisel gelişim değil, dürüstlük. Kendine karşı ham dürüstlük ve bu dürüstlük hayatını değiştirecek çünkü artık başkalarının onayını aramayacaksın. Kendi onayını aldın. Artık mükemmel görünmeye çalışmayacaksın çünkü kusurlu olmanın güzelliğini gördün. Artık sürekli kendini değiştirmeye çalışmayacaksın çünkü olduğun halin değerli olduğunu anladın. Kendi kendinle barışmak en büyük başarıdır ve sen bugün o başarıyı elde ettin. Ama bu barış bir kez kurulduktan sonra sürekli beslenmesi gereken bir şey. Çünkü dış dünya sürekli seni eski haline döndürmeye çalışacak. İnsanlar senin maskeli halini tanıyor ve gerçek halini gördüklerinde rahatsız olabilirler çünkü senin otantikliğin onların sahteliğini ortaya çıkarıyor. Bu tekniği uygulayan insanlar şaşırtıcı değişimler yaşıyor ve bu değişimler hemen başlıyor. Önce kendilerine karşı tavırları değişiyor, iç konuşmaları yumuşuyor, sonra çevrelerine karşı davranışları değişiyor. Kendini kabul eden insan, başkalarını da kabul etmeye başlar. Çünkü kendi gölgesiyle barışan, başkalarının gölgesi tarafından rahatsız olmaz. Bu çok büyük bir özgürlük çünkü başkalarının kusurları seni tetiklemiyor artık. İlişkilerin daha derin oluyor çünkü artık maske takmıyorsun, rol yapmıyorsun. Gerçek sen gerçek ilişkiler kuruyor ve insanlar bu otantikliğin çekiciliğini hissediyor. Sahte olmayan insanların etrafında olmak çok rahatlatıyor çünkü onların yanında sen de sahte olmak zorunda kalmıyorsun. İş hayatın da değişiyor çünkü kendine güveniyorsun.
Başkalarının fikrini beklemiyorsun, kendi sesini duyuyorsun ve o sese göre hareket ediyorsun. Kararlarını başkalarının ne düşüneceğine göre vermiyorsun, neyin doğru olduğuna göre veriyorsun. Bu da seni çok daha etkili bir insan yapıyor. Ve en önemlisi, iç sesin tamamen değişiyor. O sert, acımasız, sürekli eleştiren ses yerini şefkatli, anlayışlı, destekleyici bir sese bırakıyor. Artık kendine aptal demiyorsun, beceriksiz demiyorsun, çirkin demiyorsun. Bunların yerine öğreniyorum, gelişiyorum, değerliyim diyorsun. İç dünyamız değişince dış dünyamız da değişir. Çünkü dış dünya iç dünyamızın yansıması. Bu tekniği haftada en az 2 kez, mümkünse her gün uygula. Çünkü kabul tek seferde olan bir şey değil, sürekli derinleşen bir süreç. Her uygulamada yeni bir katman açılacak, yeni bir gerçekle yüzleşeceksin, kendinin yeni bir yanını keşfedeceksin. İlk hafta sadece aynaya bakmak bile çok zor gelecek çünkü kendini görmeye alışık değilsin. İkinci hafta gerçekleri söylemek zor gelecek çünkü dürüst olmaya alışık değilsin. Üçüncü hafta o kritik cümleyi tekrar etmek zor gelecek çünkü kendini koşulsuz sevmeye alışık değilsin ama dayanmalısın. Dönüşüm her zaman acı verir ama acı vermeden dönüşüm olmaz ve sen bu acıyı çekmeye değersin çünkü bu acı seni özgürleştiren acı. Her uygulamadan sonra mutlaka kendini not et. Nasıl hissediyorsun, neyi fark ediyorsun, hangi adım daha zor geliyor, hangi cümleler daha çok etkiliyor? Çünkü bu notlar dönüşümünün haritası olacak ve ilerledikçe ne kadar değiştiğini göreceksin. Gün içinde küçük kabul anları da yarat çünkü büyük pratikle birlikte küçük anlar da çok önemli. Aynaya bakıp bugün yorgunum ve bu normalde ya da bu konuda yeterli bilgim yok ve öğrenebilirim ya da şu anda üzgünüm ve bu duygu da değerli de. Bu cümleler büyük kabul pratiğinin küçük dozları ve küçük adımlar büyük yolculukları tamamlar. Birisi sana nasılsın dediğinde otomatik iyiyim yerine gerçeği söylemeyi dene. Bugün biraz yorgunum ya da karışık hissediyorum ya da aslında pek iyi değilim ama idare ediyorum. Bu dürüstlük hem seni hem karşındakini özgürleştir çünkü dürüstlük bulaşıcıdır ve senin dürüstlüğün diğer insanlara da dürüst olma izni veriyor. Sen kendini kabul ettikçe çevrendeki insanlar da değişecek çünkü kabul bulaşıcıdır. Bir kişinin bilinç düzeyi yükseldikçe o kişinin etrafındaki insanların da bilinç düzeyi yükselir.
Senin kabulün başkalarına da kabul izni veriyor. Onlar da maskelerini çıkarabiliyor, gerçek olabiliyor, insan olabiliyor. Ve böylece küçük bir bireysel dönüşüm büyük bir kolektif değişimin başlangıcı oluyor. Bu sadece bireysel bir pratik değil, aslında toplumsal bir devrim. Çünkü mükemmellik yanılsamasından kurtulan insanlar daha gerçek, daha samimi, daha yaşanılabilir bir dünya yaratıyor. Sahte olmayan insanlarla dolu bir dünya hayal et. Herkesin gerçek olduğu, kimsenin rol yapmadığı, herkesin kendi sesini duyduğu bir dünya. Sen bu dönüşümün öncülerinden biri olabilirsin. Bu teknik sadece beklemeyen, gerçekten uygulayan insanlar için işe yarıyor. Video izlemek yetmiyor, beğenmek yetmiyor, paylaşmak bile yetmiyor. Uygulamak gerekiyor ve uygulama cesaret ister çünkü kendini kabul etmek en büyük cesaret ister. Sen bu tekniği deneyecek misin yoksa bir bahane bulup erteleyecek misin? En büyük risk risk almamaktır ve bugün kendini kabul etme riskini alabilirsin. Bu video seni etkilediyse deneyimini yorumlarda paylaş çünkü senin hikayen başkalarına ilham olabilir. Kaçıncı adımda zorlandın, ne hissettin, neler değişti? Bu paylaşımlar community oluşturuyor ve bu community'de herkes gerçek olmaya izin veriyor birbirine. Unutma, bu yolculuk kolay değil ama değer. Çünkü kendini kabul etmek hayatının en büyük hediyesi. Kendi kendinizin dostu olmak en büyük dostluktur ve bu dostluk hayat boyu sürecek çünkü artık yalnız değilsin. En yakın arkadaşın kendinsin ve o arkadaş seni asla terk etmeyecek, asla yargılamayacak, her zaman anlayacak. Şimdi git ve o aynaya bak çünkü gerçek senle tanışma zamanı geldi. Ama unutma, bu bir kez yapıp bırakacağın şey değil, bu yaşam tarzına dönüştürmen gereken bir pratik. Her gün biraz daha gerçek ol, her gün biraz daha kabul et, her gün biraz daha sev kendini çünkü sen buna layıksın. Ve eğer bu teknik senin hayatını değiştirirse başkalarıyla paylaş çünkü dünya daha çok gerçek insana ihtiyacı var. Maskeli insanlarla dolu bir dünyada gerçek olmak cesaret ister ama bu cesaret dünyayı değiştirir. Sen o değişimin bir parçası olabilirsin. Bu tekniği denedikten sonra benimle paylaş, hangi adımda ne hissettin, neler değişti? Çünkü senin hikayen başka birinin ilham kaynağı olabilir ve belki de sen de birinin hayatını değiştirirsin. İşte gerçek değişim böyle başlar, bir kişiden başlar ve yayılır. Kendini kabul etmenin gizli tekniğini öğrendin, artık uygulama sırası. Cesaretin varsa tabii, çünkü kendini kabul etmek hayattaki en büyük cesaret gerektirir ama aynı zamanda en büyük özgürlüğü de verir. Sen hazır mısın bu özgürlüğe?